Kıymetli öğretmenlerim, Türk milletinin yarınlarını yeşerten, gönüllere ilim ve irfan eken sizlersiniz. Bugün sizlere küçük bir fidan armağan ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki aslında her biriniz hayat boyunca yüzlerce fidan yetiştiriyorsunuz. Bilgiyle, sabırla ve emekle büyüttüğünüz evlatlar bu milletin en güçlü ormanı, en sağlam geleceğidir. Tokat Belediyesi olarak daima yanınızdayız. Üretken belediyecilik anlayışımızla şehrimizin her köşesinde eğitime, gençlerimize ve yarınlarımıza sahip çıkmayı bir onur kabul ediyoruz. Sizlerin yetiştirdiği her öğrenci, Tokat'ın ve Türk milletinin yarınlarını şekillendiren kıymetli bir değer, geleceğe bırakılan en önemli emanettir. Emeğiniz emanetimiz, gayretiniz ise şehrimizin en kıymetli gücüdür. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüzü en içten duygularımla kutluyorum. Bu aziz millete yön veren, nesillerin gönlüne dokunan tüm öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm şehit öğretmenlerimizi ve ebediyete irtihal eden tüm eğitimcilerimizi rahmetle anıyorum.